Osman sürüklüyor atağı. Ali, Kupcewicz, önünde boşluk var. Sağ tarafta Ali. Sert vuruyor Schumacher. Bülent. Osman, Bülent ceza alanı içerisinde. Gol pozisyonu Schumacher. Ali bu kez sol kanadı kullanıyor. Ve sıyrıldı Ergin'den. Ali, yardıma gelen kim var? Gol pozisyonu Ercan ve yalıyor direği adeta top. Evet, Güven bıraktı Kupcewicz. Çok çok uzak kaleye. Sert vuruyor ve tam köşeden Schumacher. Evet, belki 40 metrenin üzerinde. Tecrübeli, kurt ve gerçekten 82 Dünya Kupası'nda İspanya'da bu tür vuruşlarına tanık olduğumuz Kupcewicz tam köşeye vurdu. Ve Schumacher topu son anda tokatlayabildi. Üstten out. Küçük Şenol. Aykut dönüyor ve gol. Golcü Aykut klasını konuşturuyor ve yok olan pozisyonda bir anda golü buluyor. Çok güzel bir pas. Göğsünde kalıyor. Kontrol ederken dönüyor. Bu arada Serbay yan hakeme itiraz etmek istiyor. Nurettin de geliyor oraya. Offside olduğunu belirtmek istiyorlar. Ve bir kafa, son anda Schumacher uzanıyor ve elinin tersiyle topu ağların içine değil dışarıya doğru yönlendiriyor. 3 kişi birden offside. Karşı karşıyalar. Ali ortalıyor. Bir kafa yine Schumacher. Turan, Hasan ve gol! Ve gol, gerçekten çok güzel bir gol. Hasan topu kontrol etti ve o kadar sert, o kadar iyi bir yere vurdu ki yapılabilecek hiçbir şey yoktu. Top Hasan'ın ayağından bir mermi gibi çıktı. Ve sanki nereye gideceğini biliyormuş gibi gitti, iki direğin birleştiği köşeye, 90 tabir edilen yere çat diye vurdu ve filelerde kaldı. Rıdvan kaçırıyor. Hasan, Rıdvan, Şenol, tehlike büyüyor. Hasan, Rıdvan, kale boş ve gol. Son çizgiye iniyor, gerçekten şeytanca bir gol.
Hasan gol açısını kaybettikten sonra çok akıllı, çok çabuk bir şekilde Rıdvan araya giriyor. Kaleci Nurettin'den de sıyrılıyor ve son çizgiye girerken açısını kaybetmek üzereyken çok akıllıca dengeli vuruyor ve her yönden beceri sergilenen bu pozisyon filelerde son buluyor. Serbay, Naci, onun ortası ve bir sert vuruş, penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor Hasan Ceylan. Süleyman topu göğsüne alıp dönerek vurdu. Atışı Osman kullanacak. Geliyor ve ters tarafa bırakıyor topu. Böylece Osman'ın penaltıdan attığı golle skor 3-1 oluyor. Serdar ve 90 dakikayı tamamlıyor Hasan Ceylan.